Çok kıymetli Arnavutköylü hemşerilerim, öncelikle her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Efendim bugün mutluluğumu, gururumuzu sizlerle paylaşmak için buradayım. Üzerinde bulunduğumuz bu alan Arnavutköy'ümüzün ilk metro istasyonu. İnşallah yarın Ulaştırma Bakanımızın katılımlarıyla vatandaşımızın hizmetini alacağımız bir metro hattı. Bu metro hattımız Halkalı, Arnavutköy 1, Arnavutköy 2 ve İstanbul Havalimanı metro hattı güzergahı. İlk etabı yarın Arnavutköy istasyonu açılıyor. Şu an üzerinde bulunduğumuz Arnavutköy 1 istasyonu bütün hazırlıkları tamamlandı. Yarın sizlerle birlikte inşallah bunun açılışını yapmış olacağız ve sizlerin hizmetini almış olacağız. Ben başta bizlere bu gururu, bu huzuru yaşatan kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Ulaştırma Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Gelecekte Arnavutköy'ümüz ulaşım konusunda, raylı sistemler hattı konusunda inşallah öncü olacaktır. Bunu da sağlayacak başta 1 Nisan sabahı değerli İBB Başkan adayımız Murat Kurum'la birlikte, Ulaştırma Bakanlığımızla birlikte inşallah yeni dönemde yeni hatlarla, yeni metro hatlarıyla Arnavutköy'ümüzün dört bir tarafını donatmış olacağız. Şimdiden Arnavutköy'ümüze hayırlı olsun. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.